Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda Arduino'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde de e, do while döngüsünü öğreneceğiz. O zaman hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, e, şu an gördüğünüz üzere ekranım geldi. Şu kodu hemen sileyim buradan. Tekrar yazacağım çünkü. Hemen geleceğiz buradan arkadaşlar. Birçoğunuz eğer dersem ki mesela Hello World'u beş kere yazdın dersem, dersem birçoğunuz şu şekilde yazdıracaktır. İşte Hello World. Birçoğunuz şunu kopyalayıp bu şekilde yazdıracaktır. Bu yöntem yanlış değil, doğru. Ama bu biraz zahmetli oluyor. Ee, ama biz bunu kullanmak yerine do while döngüsünü kullanırsak, gördüğünüz üzere şu şekilde yaparsak mesela, hemen buradan integer i eşittir on dersek ya da hatta bir dersek, sıfır dersek hatta, sonra gelsek buradan do do while dersek, buradan do while deyip i küçük olduğu sürece ondan çalışsın diyelim mesela, şöyle i küçük olduğu sürece ondan çalışsın demek anlamına geliyor. Burada do e, bize döngüyü sağlıyor, while da kontrol ediyor gibi düşünebilirsiniz. Aslında ikisi koordine bir şekilde çalışıyor ama siz kafanıza o şekilde kodlayabilirsiniz arkadaşlar. Sonra gelsek mesela buradan e, serial nokta print print ln deyip hello hello world dersek, sonra gelsek buradan i artı artı yapıp bir arttırsak, şu an bu kod bize on kere hello world yazdıracak. Pardon, dokuz kere yazdıracak. Şuradan hemen ekranımı açayım. Şey yapmayı unuttuk arkadaşlar. Ekranımızı başlatmayı başlatmayı unuttuk. Nokta begin dokuz bin altı yüz baud olarak başlattık. Ve bir daha çalıştırdık. Şimdi göreceğiniz üzere bize tam olarak şöyle beş şöyle beş olarak on tane yazdırdı. Eğer siz bunu elle, elle yazmak isteseydiniz do while döngüsü kurmadan e, buradan gelip on kere bunu copy paste yapmanız gerekecekti ve, biz, bu, ve bu bayağı zahmetli olacaktı. Biz ama onun yerine şu an bu şekilde yapabiliyoruz. Yani döngüler bayağı işimize yarıyor. Bunu tam tersi de yapabiliriz mesela. Büyük olduğu süre büyük olduğu sürece deyip e, mesela o şekilde yaparsak sonsuz döngüye girecektir. Mesela bunu buradan Geri sayım, geri saydırtabiliriz. Şöyle yirmi yaparsak, sonra şunu azaltırsak bize yine on kere yazdıracaktır arkadaşlar. Hemen buradan seri port ekranını açalım. açalım. Gördüğünüz üzere yine bir on kere daha, dokuz kere daha pardon, çünkü bunu büyük eşit yapsaydık bu defa bize on kere yazdıracaktı ama biz bunu büyüktür yaptığımız için e, sıfırdan dokuza kadar yazdırıyor. Yani birden dokuza kadar pardon. sıfırdan dokuza kadar yanlış söyledim. Gördüğünüz üzere şunu bir temizle, temizleyeyim ama bu bize şu an on kere yazdır, yazdırmış oldu arkadaşlar. Do while döngüsü bu kadar basit. Bir de bunun while döngüsü var. While döngüsünde aslında do while'ın neredeyse aynı ama genel olarak biraz farkları var. Mesela gelsek biz bunu buradan true yapsak, sonra buradan serial nokta print println deyip hello world'u buradan yazdırsak, bu bize durmadan sonsuz son, yani RAM'i do, RAM dolana kadar durmadan bize şey yazdıracak. Hello world, hello world, hello world. Bunu durdurmazsak bu bizim ekran, bu bizim şeyimizi, RAM'imizi dolduracak ve en sonunda kapanacak arkadaşlar. O yüzden buradan hemen Arduino'mu söktüm. Tekrar taktım. Sonra bunu kapattım. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Sonra bilgisayarınız falan kapanırsa e, kötü olur. Ondan sonra arkadaşlar gelip buraya yine koşul da yazabilirsiniz. Mesela i küçük i küçük olduğu sürece ondan deyip buradan sıfırdan başlatıp buradan da aynısını yapabilirsiniz. Mesela i artı artı yapıp tabii şuna bir şey yapmamız lazım. Altına almamız lazım. Ve bu şekilde çalıştırırsak buradan gördüğünüz üzere hemen bize yine on kere Hello World yazdırıyor. E, do while'la ne farkı var diye, diye soruyor olabilirsiniz arkadaşlar. While döngüsü while döngüsü arkadaşlar e, siz koşul sağlanmadığı sürece hiç çalışmaz. Diyelim ki hemen göstereyim mesela. Diyelim ki buradan büyük olduğu sürece yüzden diyelim. Yüzden diyelim. Sıfır yüzden büyük olmadığı için bu buradan bize hiçbir şey yazdırmayacak. Ama do while arkadaşlar. Hemen buradan göstereyim. Buradan do şöyle şöyle yapıp Neyse, silelim, tekrar yazalım arkadaşlar. Do while deyip i büyük olduğu sürece yüzden dersek buradan serial nokta print ln mesela hello world dersek şuradan göreceğiniz gibi tekrar çalıştırdım. Bu bize bir kere yazdırdı koşul sağlamamış olmasına rağmen. While ile do while arasındaki tek fark bu. Başka hiçbir fark yok. Yani aslında do while'da genelde daha çok do while kullanılır. While döngüsü arkadaşlar e, bazen programı çökertme ihtimali olduğu için genellikle do while kullanılır. Ama while kullananlar da tabi bayağı var. Ya kısaca bu bu şekilde. Bir sonraki videoda muhtemelen for döngüsünü anlatacağım. For döngüsünü zaten eğer benim Java ya da Python videolarımı izleyen varsa e, muhtemelen anlayacaklardır arkadaşlar. Direkt hatırlayacaklardır. Ama yine de izlerseniz bir hatırlamış, bir verileri güncellemiş olursunuz arkadaşlar. O zaman e, şu an anlatım bu kadar. Kapanışa geçelim. Evet arkadaşlar, e, bugünlük videom bu kadardı. Beğendiyseniz like atmayı, eğer videoların devamının karşınıza çıkmasını istiyorsanız abone olmayı, e, beni mutlu etmek istiyorsanız da yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.